Ee, neyle değiştireceğim acaba? Var mı burada? Salgınla mücadeleyle ilgili de Dünya Sağlık Örgütü iki bin üç yılında Güney Amerika yerlileri Puro ve Pipo ile başlıyorlar. E, tütünün kağıda sarılması sarılmaz olaydı.
Değerli katılımcılara, sizlere teşekkür etmek istiyorum bugün burada olduğunuz için.
Bana sert bir tepki verdi annem. Ve uzun süre içtim. Yıllarca içtim.
Hani bizim aklımız vardı, kafamız çalışıyordu, irademiz vardı, hür irademiz vardı. Yani insan kendi hür iradesiyle kendini öldürür mü? Hasta eder mi? Ama maalesef yapıyor. Yani anlamak çok zor. Tabii bunun birçok mekanizmaları olabilir. Ben bağımlılık konusunda bayağı bir çalışma yaptım. Marihuanadan eroine kadar, sigaradan alkole kadar bu bağımlılığın genetik temellerini çalıştım. Ee, bazı insanlar çok hızlı bağımlı oluyorlar. Bazıları yavaş bağımlı oluyor. Yani genetik faktörler burada çok önemli olduğunu gördüm. Yani bazıları mesela iki üç kere eroin kullanıyor veya bir kere eroin kullanınca bağımlı oluyor. Bazıları da işte sekiz on kere kullanması lazım bağımlı olması için. Yani genetik yatkınlık var. Ee, niye bağımlı oluyoruz? Çünkü beynimizde haz merkezlerimiz var. Yani bu tür maddeleri kullanınca o haz merkezleri aktive oluyor ve kendimizi mutlu hissediyoruz. Ama bu haz yalnızca tütünle, işte narkotikle yani sağlanmaz tabii. Mesela insanlar şimdi görüyorum spor yaparak da haz merkezini aktive ediyorlar, mutlu oluyorlar ve bakıyorum spor yapanlar mutlu oluyor, daha çok spor yapıyorlar. Yani niye buna yönelmiyoruz?
Benim sağlığım, sigara içiyorum, sizi ilgilendirmez. Beni ilgilendirir, sigara içmem ezberi en son gelişmelerle artık kanıtlandı ki her on sigara içen kişi bir kişiyi de yanında, hatta daha fazlasını beraberinde götürüyor. Bakıldığında tütün iki kullanıcıdan birini yaklaşık olarak öldürüyor. Rus ruleti gibi. Ben sigara bırakma polikliniğinde şöyle bilgi veriyorum. Diyorum ki kiralık katiliniz, parayı da peşin istemiyor, taksit taksit veriyorsunuz ama günün bir yerinde, bir gün bir yerde mutlaka size verdiği sözü tutuyor. Bu kalp krizi olabilir, bu akciğer kanseri olabilir. Peki sadece sağlığımıza mı zarar veriyor? Yaşadığımız gezegen için de çok büyük bir tehlike. Bakın bu çocuklar böyle ortamlarda yaşıyorlar. Ne yazık ki böyle bir doğada yaşıyorlar. Atıklar nedeniyle yedi binden fazla toksik kimyasal var. Binlerce ton insan kanserojeni üretiliyor.